Eşitsizlikler Test 11'i çözeceğiz şimdi. Bir televizyon kanalındaki Hızını Görelim adlı yarışma programında sunucu ekrana yansıyan soruları okuyarak yarışmacıya sormakta. Yarışmacı sorulara doğru cevap verirse puan kazanıyor. Yanlış cevap verir veya cevap vermezse puanında bir değişiklik olmuyor. Kazanılan puan yarışmacının soruya cevap verme süresine göre değişiklik göstermekte. Bu yarışmaya ait süre ve puan tablosu aşağıdaki gibi verilmiş. Bir soru için yarışmacıya en fazla 60 saniye süre verilmekte ve yarışmacıların cevaplama süreleri saniye cinsinden birer tam sayı olarak hesaplanmakta. Yani 11,5 saniye gibi bir şey yok. Ya 10 ya 11 ya 12 olarak alınacak. Bu yarışmaya katılan Gamze her puan türünden en az bir soruya doğru cevap vermiştir. Sunucu soruyu okumayı bitirdiğinde cevap için verilen süre başladığına ve yarışmacı soruyu okuduktan sonra cevap vermek zorunda olduğuna göre Gamze'nin 1025 puan alması en az kaç saniye sürer diye sormuş. Şimdi gençler bir kere her birinden birer kere doğru cevap vereceğiz. Bunları bir çubukla gösterelim. O zaman 50, 40, 30, 20, 10, 10 ve 5 puanlarını birer kere toplayalım. 50, 90, 100, 120, 140, 150, 155. 155 puanımız var. Bunu 1025'ten çıkaralım. <clears throat> Geriye 870 puan kalır. Bakın 870 puanı en kısa sürede almak için olabildiğince fazla 50 puan kazanmamız lazım. Ve 50'nin katlarından sonra 850 ediyor. Bir tane de 20 puanlık soru hesaplamam lazım. Doğru cevap vermem lazım. O zaman buraya bir çubuk daha atalım. Buraya iki tane soru cevaplamış olsun. Yani bir 20 puan daha çıkaralım. Geriye 850 puanın hepsiyle biz 50 puanlık soruyu cevaplayarak almış olalım bu 850 puanı. Buradan da 17 tane soruyu doğru cevaplamış demektir. Peki 17 tane sorudan 50 puan aldık. Bir tane de burada var. Toplam 18 tane soru cevaplamış oldu. 40 puandan bir tane, 30'dan bir tane, 20'den 2 tane oldu. Çünkü başta bir tane vardı, bir tane de en son aldık. Bir tane 10 puanlık, bir tane de 5 puanlık 1025 puan eder. En kısa süresini sorduğu içinse de biz 1 ile 10 saniye aralığında demiş mesela 50 puan için. En küçük zaman olan 1 saniyede cevapladığını düşünelim. Aynı zamanda 40 puanı da yine 11. saniyede, 30 puanı 21. saniyede, 20 puanı 31. saniyede, 10 puanı 41 ve 5 puanı da 51. saniyede cevapladığını varsayalım. Bunların hepsini çarpacağız. 1 kere 18, 18. Üstüne bir tane 40, bir tane 21, bir tane 62, bir tane 41 ve bir tane de 51 ekleyeceğim. Bunları topladığım zaman Gamze'nin alabileceği 1025 puanın en kısa süresini bulurum. 8, 10, 11, 12, 13. Şurası gençler 11 kere, buraya niye 40 puan dedik? Pardon. 1 kere 11, 11. Şurayı da topladım. 4 puan eder. Evet, saniyeyi yanlış çarpmışım. 4 puan. Elde var 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6 daha 11, 9 daha 20, 204 saniyede yarışmacımız 1025 puan alabilir. Doğru cevabım Bursa olacakmış. İkinci soru, yukarıdaki tablo 1'de iki tur şirketinin 7 Haziran 2019 tarihinde Kapadokya'ya yapacakları tur seferlerine ait bilet fiyatları verilmiştir. Tablo 2'de ise aynı tarihte bu iki şirketin seferleri için bilet alan yolcu sayıları gösterilmiş. Bu tarihte A şirketinin elde ettiği gelir, B şirketinin elde ettiği gelirden daha az olduğuna göre X tam sayısı en az kaç olabilir diye sormuş. A şirketi az gelir elde etmiş. Burası da çok gelir elde etmiş. Peki gelirlerini bulalım. A şirketimiz çocuk sayısı 5'miş. 150 liradan bilet almışlar ve 240 TL'lik 12 tane yetişkin bileti satmışlar. Bunların toplamı çocuk sayısı 3 olan ve X TL'den satılan biletler 3x, yetişkin sayısı 11 olan ve 300 TL'den satılan biletlerden daha az olacakmış. Hemen şuradaki işlemleri yapalım. 150 çarpı 5. 750 TL çocuklardan alıyor A şirketi. Aynı zamanda 12 çarpı 240, 2880 TL'de yetişkinlerden alıyor. Bunların toplamı ise 3630 TL ediyormuş. 3630 TL küçük olacakmış az dediği için A şirketi. 11 kere 300 3300 TL eder. 3300 TL yetişkinlerden artı 3x de çocuklardan alacak. O zaman buradaki 3300'ü karşıya atalım. Geriye buradan 3300 çıkarırsak 330 TL kalır. 3 tane çocuk için. İki tarafı da 3'e bölersek 110'dan 110 sayısından evet fazla olacakmış bir tane x. En az kaç değer alabilir diye sormuş. 110'dan büyük olduğu için doğru cevabımız Denizli 111 olacaktı.
Yukarıdaki ABC dikdörtgeninde CD kısa, BC uzun kenardır. Buna göre x'in en küçük tam sayı değeri için dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetre olur diye sormuş. Bakın gençler, uzun kenarımız 6x eksi 5'in kısa kenardan büyük olduğunu, yani 3x artı 4'ten büyük olduğunu biliyorum. O zaman 3x'i karşıya atalım, eksi 3x diye. 6x eksi 3x olsun. Büyükmüş. Eksi 5 de buraya atalım artı 5 diye. 4 artı 5 9 olur. 9 neyden küçükmüş? 6x'ten 3x çıkınca 3x'ten küçükmüş. O zaman her bir x 3'ten büyük olmak zorunda. Yani x'in alabileceği en küçük değer 4 olarak kabul edilebilir. O zaman getirip buraya 4 yazacağım. Ya da x'i 3'ten büyük olarak mı kabul edelim? Bir böyle deneyelim. Olmazsa, cevabımız tutmazsa bir çözüm yolu daha var. Çünkü tam sayı değeri için demiş. Evet, tam sayı değeri dediği için böyle yapabiliriz. Tam sayı 3'ten büyük tam sayı 4 vardır olarak alabilirim. 6 kere 4 24. 24 eksi 5'ten 19 santimetre olur uzun kenar. 3x 4 kere 3 12. 4 daha topladım. 16 santimetre olur kısa kenarımda. 16 16 burada 32 santim ederken 19 19 38 santim eder. Bunların toplamı ise 70 santim olur. Çevrenin en küçük tam sayı değeri. Dördüncü soruya geçtim. Bir tarladan toplanan 1200 kilogram domates en fazla %10 fire vermektedir. Fire vermek demek gençler çürük çıkmasıdır, kurtlanmasıdır, çöpe atılacak kısım demektir. Buna göre 1200 kilogram domatesin fire dışındaki kısmının kilogram cinsinden miktarı aşağıdakilerden hangisiyle gösterilebilir demiş. Şimdi en fazla %10 fire veriyormuş. Belki hiç fire vermeyecek. Belki %10'un tamamını verecek. O zaman 1200 kilonun tamamı da toplanabilir. Ki başka şık yok zaten. 1200 kilogramın %10'u fire verirse 100'e bölüp 10'la çarparız. 2 0 buradan, 2 0 buradan gider. Bu da 120 kilogram fire vermesi demektir. Çürük çıkması demektir. 1200'den 120 çıkarırsanız da en az 1080 kilogram domates toplanabilir. Doğru cevabımız Adana olacakmış. Resimde verilen iki arkadaştan Barış Gökhan'dan uzundur. X bir doğal sayı olduğuna göre Barış'ın boy uzunluğu en az kaç santimetredir diye sormuş. Bakın x'in bir doğal sayı olması önemli. Çünkü doğal sayılar sıfırdan sonsuza kadar giden tam sayılardır.
Hangisi uzunmuş? Barış Gökhan'dan uzunmuş. Şurası daha büyük. O zaman 13x artı 20 küçüktür diyorum. 20x eksi 30'dan. 13x'i buradan karşıya atalım. 20x eksi 13x. Eksi 30 da buradan karşıya atalım. Artı 30 diye. Burası da 50 olur 20'nin üstüne toplanınca. 20x'ten 13x çıkarınca 7x kalır. 7x 50'den büyükmüş. O zaman bir tane x'imiz gerçekten böyle mi oluyor? 20, 13. Evet böyle oluyor. Bir tane x'imiz 50 bölü 7'den büyük olacakmış. İki tarafı da 7'ye böldüm. Barış'ın boy uzunluğu en fazla kaç olabilir diye sormuş. Barış'ın boy uzunluğu 20x eksi 30'du. 20 çarpı diyeceğim. X yerine 50 bölü 7 yazacağım. Eksi 30'dan buradan en az kaç çıkabilir diye sormuş. Şimdi x bir doğal sayı olduğuna göre gençler 50 bölü 7, evet şuraya 50 bölü 7 yazmayalım. 50 bölü 7 dediğim sayı 49'dur. 49,1 gibi bir şeydir. Pardon. 50 bölü 7 dediğim sayı 7,1 gibi bir şeydir. 7 kere 7 49 ettiğinden. 7,1'den büyük bir doğal sayı ne olabilir? 8 olabilir. O zaman x yerine 8 yazacağım. 20 kere 8 160. 30 çıkardığım zaman 130 Ceyhan doğru cevabına ulaşabilirsiniz. X bir doğal sayı dediği için. Son sorumuz. Yukarıdaki resimde fiyatları cebirsel ifade olarak verilen basketbol topu ve futbol topundan daha pahalı olduğuna göre, basketbol topu futbol topundan daha pahalı olduğuna göre futbol topunun fiyatı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Bakın burada A'yı bu tarafa atalım. Artı 12'yi de bu tarafa atalım. A eksi A olarak geçecek. Artı 12 ise eksi 12 olarak geçecek. 32'den 12 çıktı 20. 20 küçüktür. 3A'dan A çıktı 2A. Yani A büyükmüş 10'dan. Bize futbol topunun fiyatı aşağıdakiler hangisi olamaz demiş. Yani A artı 32. Bu da ne demek gençler? A en fazla 10 en az 11 olabilir veya 10'dan fazla olacak. Diyelim ki 10 olsaydı burası 42 TL olabilirdi ama 10 değil, 10'dan fazla. Mesela 10,1 gibi bir sayı bile olsa 42,1 TL'den başlar topun fiyatı. 43, 44, 45 olabilir. Sonsuza kadar da gidebilir. Ama 42 TL olamaz. Doğru cevabım Adana olacaktı.